Herkese yeni bir Life is Strange bölümünden merhaba arkadaşlar. Bugün beraber 3. episoda başlayacağız. Siz ikinci bölümün son bölümün son kısmındaki videoda hepiniz gidip Kate'i kurtar dediniz. Ben de tabii ki sizi kıramadım. Gidip Kate'i kurtardım burada görebileceğiniz gibi. Kate'i kurtardım ve Nathan'ı suçladım gene normal olduğu gibi. Bir de ayrıca daha da geri dönüp, daha da geri dönmedim aslında. Aynı, yani bir kere geri dönüp Vortex Club partisine girmeyi başardım. Warren'a yardım ettim ve Bay Jefferson'a David'i söyledim. Zaten Warren'a niye yardım etmeyeyim? Canım arkadaşım Warren yani. Ama önemli olan Kate'in hayatını kurtarmaktı. Çünkü demişsiniz ki Kaos Teorisi'nde falan size yardımcı olabiliyor demişsiniz. O yüzden videonun başına koydum mu Kate'i kurtardığım kısmı bilmiyorum ama muhtemelen koymamışımdır. Neyse, şimdi oynayalım. Bölüm seçerek oyna ne be? Kaos Teorisi. Kızlar Yurdu. Zaten Kızlar Yurdu'nda başlamasak şaşırırdım. O ayrı mesele. Sürekli Kızlar Yurdu'nda başlıyoruz.
In the previous episodes of Life is Strange.
Ooh.
Called film Little Pieces of Time.
Previously.
Because Max wants everybody to see how hip she is.
I'm so sick of people trying to control me!
Don't ever touch me again, freak! It totally makes sense. You hella saved my life.
O kadar heyecanlıyım ki ne olacağıyla ilgili.
I think it's awesome you set a tongue record on video.
You're going to be sorry someday.
Bir gün buna pişman olacaksın Victoria.
And there she is. How are you doing, Max?
Hi, Joyce. I am so sorry about William. I have great memories of him.
That was his gift to us. Wonderful memories.
Aa.
Let's talk about your superpower.
Hey, it's Thelma and Louise. You're my business now.
That's Rachel's bracelet.
And
Why the fuck are you wearing her bracelet?
Bu adam ne alaka aynen değil mi?
You want me to cut you, bitch?
Please step back.
You're kidding. Put that down.
Please get me out of here!
Oh. Chloe milyonuncu defa kurtardık bu arada.
Nobody cares about me.
Ve gidip Kate'i kurtardık. Yani Max tam bir süper kahraman. Zaten daha başkasını da beklemezdik. Sonuçta video oyunu.
What are you doing here, Max?
Now, I know today was difficult for everybody. Miss Caulfield, why exactly were you on the route with Kate Marsh? Please, tell us everything.
What the hell is this?
Ay.
Max, there was no eclipse scheduled today.
I believe you, Warren. I'll believe anything this week.
Hadi neler olduğunu bulalım birlikte. Ve bu da Life Strange'in bir önceki bölümünde olmuştu. Aman yahu, Kate'i kurtardığıma çok sevindim. Muhtemel şey diye düşündüm aslında, seçimlerime sadık kalayım, hani biraz öyle oynayalım diye düşündüm ama hepiniz öyle dediniz. Yani çoğunluk bir kişi falan kurtarma öyle devam et dedi. Onun dışındakiler benim kalbimde de kurtarmak geçiyordu geri dönüp. Oyun canım, ne olacak? Demişsiniz Kate oyunun en masum karakteriydi. Haklısınız, haklısınız yani. Kate hep mağdur. Oo, gece vaktindeyiz bu sefer. Herhalde çılgın şeyler olacak biraz sonra.
Bu oyunun art style'ını kim yapıyorsa tebrik ederim. Çok hoşuma gidiyor. Böyle yağlı boya tablosuna bakar gibi. Bu arada facecam'in yerini değiştirdim fark ettiyseniz. Normalde şu taraftayken şimdi bu tarafta. Ne yaptım ben ya? Ha, bu zaman bir şey yaptım. Uyuya mı kaldın Max? Kalk bakalım. Life is Strange bölüm 3 Chaos Teorisi. Preview'lardan anladığımız kadarıyla geceleyin okula gireceğiz. Yani bana öyle geldi en azından. Ne olabilir ki? Demişsiniz ki bölüm 3'ün sonu Chloe için iyi bitmiyor. Bu ne demek?
Kate!
Bu ne demek? Max korktun mu yavrum? Kate'e bir şey olmadı, merak etme. Kampüsün önünde buluş benimle.
I knew Chloe would be all over this, so I better get moving.
Niye gece gece yapıyorsunuz onu anlamadım. Herhalde bu zaten daha hiç gün geçmemiş. Yani aynı günün akşamında devam ediyoruz. Benim haftalar sonra oynamamı tabii düşündüğünüz zaman. Yer lambası ne be? Aç. Işık olsun. Tavşanı besle aman tanrım.
Are you hungry, Bunny? Here, nosh on this.
Canım tavşanlar ya. Tavşanlar çok gereksiz tatlı hayvanlar. Bayılırım tavşanlara. Bitkiyi bu sefer sulamayacağım değil mi?
Oh, I'm sorry, Lisa. I saved Kate, but I drowned my own plant.
Nasıl? Ha, çok fazla su koydum.
There's been so much going on, I almost forgot about the eclipse.
Evet.
<sighs> All this atmospheric action can't be a coincidence.
Su koymayı atlamayalım demeye çalışıyordum ama bu sefer de çok fazla su koymuş oldum.
And all roads are leading to my tornado vision.
Güzel olmadı. Laptopta bir şey var mı?
Glad the media doesn't waste a second exploiting Kate.
Allah Allah.
Besides Rachel, it's been a while since anybody vanished from Arcadia Bay.
1984, 1997, 2001, 2013.
I shouldn't sound so disappointed. I sure hope these people treat her better when she comes back to school. If she does. Either I delete my page or I block everybody. Nowhere to hide these days.
O herkes Max'in sayfasında şey yapmış. <laughs> Hani o aferin sana falan demiş.
Everybody will be talking about Kate now. Black. It's amazing how happy Kate looks here compared to today.
Of, tamam odana bu kadar çok bakmayacağım.
She was basically pushed up to that roof, and I will use my power to find out why.
Biliyorum nefret ediyorsunuz her tarafa baktığım zaman. Önemli bir şey var mı diye kaçırmamak istiyorum çünkü.
This has to end.
Max tamam. Aynaya bak.
<sighs> Kate's okay, Max. Take a breath. Get your shit together.
Kate'i de kurtarabilmemiz müthiş oldu gerçekten.
You have time.
Tebrik ediyorum seni Max. Aynı süper kahraman gibisin.
Okay, this is very dark.
Superhero Max.
Let there be...
Light.
Kendimi Dreadout oynar gibi hissediyorum ya. Ne alaka şimdi? Allah Allah. Işık tutmam gerekiyor muydu illaki? Şuraya bir ışık koyamadınız mı gece gece? Barikat mı? Bu Kate'in odası mıydı?
So much hypocrite.
Herkes kötü davranıyor. Şimdi herkes Kate'i şey yapıyor tabii. Neyse, önemli değil.
Do they really need that crap on the door? Kate's still alive.
Kate still alive. Doğru. Demiş hani ben Walking Dead gibi olacağını düşündüm aslında. Çünkü Walking... Aa, bu kız. Merhaba.
Hey, Max. I saw you go up on the roof and save Kate. I can't believe she tried to jump.
Taylor'ı teselli, Taylor'ı suçla. Taylor teselli edelim bakalım.
I can. I'm just so glad she didn't.
Benim suçlayacağım bir kişi varsa o da Victoria.
Are you okay?
I'm just like shocked. I've never seen anybody try to kill themselves before.
Evet, genelde olan bir olay değil çünkü salak kız.
Me neither. I didn't think you'd be so upset considering how much shit you and Victoria gave Kate.
Heh, aynen.
I'm my own person, not Victoria's bitch. Hello, like she's freaking too. She already broke curfew tonight. Shit, I'm not supposed to tell anybody.
Sokağa çıkma yasağını mı çiğnedi? Nereye gitti?
Where did she go?
I know I can trust you since you were so nice asking about my mom in the hospital, but Victoria will, like, make my life hell if I blab, okay?
Aha.
No doubt. I do hope your mother gets better. Let me know if you need anything.
Thanks.
Telefonuma bir şeyler geliyor.
You're, like, weird, but pretty cool, Max. Especially after watching you go up on that roof.
Allah'ım, popüler oldum. Okulun popüleri benim artık.
Victoria's wrong about you.
Blackwell'in popüler kızı.
Now I have to be alone for my nightly anxiety attack. Talk to you later.
Bir şey öğrendim bu arada. Kullanabileceğim anladığım kadarıyla. Tamam, şöyle yapalım. Zaman hızlıca geriye alıp bir şey söylemeye bilmiyorum, bir şey söyleyelim. Hadi bakalım. Konuş. Victoria gizlice dolaşıyor.
I know. Victoria must be upset since I saw her sneaking out of the building past curfew.
Aa.
Oh man, like, you saw her? She was so, like, nervous when she left her dorm.
Kesin geceleyin çıktığımız için biz de Victoria ile karşılaşırız bu arada.
She wouldn't even tell me where she was going.
Probably to hell. Well, I have to go crash. <laughs> It's been a rough day, as you know.
Thanks, Max. And it was, like, pretty awesome when you went up to the roof to save Kate. Victoria was wrong about you. Now I have to be alone for my nightly anxiety attack. Talk to you later.
Tamam. İnsanları kendi tarafıma çekmek istiyorum. <laughs>
Oh, Victoria isn't here. Maybe I'll just wait and bide my time. Going through her shit.
Oo, Victoria'nın odası benimkinin tam karşında değil miydi? Victoria'nın odasına bakalım.
That's a depressing thought. And it's always about Victoria.
Wherever you go there I am mi? Yok artık. Burada ne yazıyor? Ha, bizimkine de bir sürü şey yazmışlar.
I hope you burn bright again soon, Kate.
Kate'i kurtarmakla iyi bir şey yaptım, o kadarını söyleyebilirim. Victoria'nın odasına niye girdim şu anda hiçbir fikrim yok ama herhalde bir şey mi bulacağım? Valla öyleyse iyi çünkü.
Since I've crossed the line from snoop to detective, I might as well search for clues about what really happened to Kate at the Vortex Club party. These socks cost more than my wardrobe.
Aynen bak. Çoraplar. Masa araştır. Orada resimler var.
I'll title this one, Portrait de la Assholes.
Götleri <laughs> portresi.
Whoa, there's Kate. Totally high.
Aa evet, Kate'i gördüm.
She looks confused. Not like she's partying.
Kesinlikle kesin. Onu alabilir miyim bu arada ben o resmi? Kanıt olarak. <laughs> Çekmeceleri araştırayım. Buraya gelmeye de biliyoruz galiba.
Here we are getting loaded with Satan.
Tiplere bak. Allah Allah. Resim diyor. Max.
Victoria must have her own power if she found time to steal this from my room. Great job.
Odanızı kilitlemiyor musunuz siz başkaları giremesin diye? Baksana çalmış.
That's a lot of bank just to clean paint from a sweater.
Oha.
Victoria's Secret. She's a geek.
Victoria's Secret. Öf Victoria öf. Anladım şimdi. Laptopa bakalım.
Well, well. Victoria and Taylor actually show remorse.
Selam tatlım, ne haber? Fen ödevini yapmak için uğraşıyordum. Nasıl birilerinin önüme attığını gördükten sonra bu lanet ödevleri yapabiliriz ki?
This is like a thread for sociopaths. Max Crackfield? Lame. Party hard, dudes.
Sürtük Max beni uzaklaştırma cezası verdi. Buna inanabiliyor musun? Babamla şu lanet selfie'ler için az daha birbirimize giriyorduk. Salak mısınız ya? Çık git. Öf. Ben doğru şey yaptım bence. O yüzden bir kötü hissetmiyorum yani.
First Rachel and now Kate? This is the end of the Vortex Club.
<laughs> Vortex Club. Araştır. Oha, çantasına bile bakıyoruz.
The unique point of view is right. Thanks to Courtney Wagner ghostwriting this paper.
Geç. Başka önemli bir şey bulamadık. Niye? Ben bir şey buluruz diye umuyordum. Ha, Walking Dead gibi diyorum.
Victoria is about as straight as me.
Şey, hani Walking Dead'de bir karakter öldüğü zaman o karakterin ölebiliyor ya da kurtarabiliyorsunuz.
But nothing to see here.
Ama kurtardığınız zaman çoğu zaman
Whoa, I had no idea Victoria's parents owned the Chase space.
herhangi bir önemi olmuyor ya.
Color me impressed.
Yani hikayeyle pek bir bağlantısı olmuyor belli bir zaman. Ondan sonra sadece yan karakter olarak şey yapıyor. Hikayede belirleyici olmuyor. Bize gerçekten yardım ediyormuş şey. Yani eğer Victoria'nın yardımcı olması için bir yol buldularsa tebrik ediyorum şeyi. Don't Nod Entertainment. Hiçbir şey yokmuş. Bence bu şey yapmamıza gerek yoktu. Hadi çıkalım. Zaten şu ışık tutma şeyini hiç sevmiyorum. Herkes de geceleyin ayakta arkadaş.
Hey, Max?
Come here.
Geleceğim. Hi Dana. Ne haber?
This is both sad and pathetic.
Dana, yazmakta kötüyüm ama bunu yazıyorum çünkü benden sonsuza kadar nefret etmeni istemiyorum. Herkesin etrafında gıcıklık yapıyorum ama senin yanında yapmak zorunda değilim. Seni hak edecek biri değilim. Nasıl korktuğumu gördün. Eğer paraya ihtiyacın... Aa, şey. Şimdi Dana hamile ya. Logan da galiba onu bırakıp gitmiş.
Yes, the Vortex Club does indeed suck.
Laptop. Herkesin laptopuna bakıyoruz.
Aw, Trevor is a sweetie. Good for Dana. If Dana talks to Juliet about this, she's gonna wish she didn't.
Dana, umarım onu bugünden itibaren yaparsın. Şu an Kate için bir makale yazıyorum ve bu makalede sorulan soruların birkaçını umarım... Aman. Bu arada Trevor'dı o ya. Şey değil. Öbür adam değil. Merhaba Dana, nasılsın?
Hey, Dana. How are you doing?
Better than Kate. I just can't believe she would even attempt suicide.
Depresif bir haldeydi. Hepimiz sorumluyuz. Victoria'yı suçla. Victoria'yı suçla demeyeceğim. Depresif bir aileydi.
I knew she was depressed, but I had no idea how bad.
Ben Victoria'yı suçluyorum ama hani başkasına söylersem şimdi ciddiye alırlar.
Must be serious to throw yourself off the roof.
Aynen. Tüm bildiğim bu mu?
That's really all you know?
Like, why would I know anything else? And Max, it's not cool to treat me as if I'm some suspect. I have a fucking headache now, so please, let me crash.
Tamam beni... Tamam pardon. O zaman geri alalım. <laughs> Konuş.
Hey, Dana.
Better than...
Victoria'yı suçla.
Come on, don't blame yourself. There are other people involved, like Victoria Chase.
Victoria pislik ya. Nefret ediyorum Victoria'dan.
She definitely deserves a face punch for pimping that video.
Ha bak.
I didn't do enough to step up.
Now it's time for serious payback. In other words, revenge.
Revenge.
So what exactly are you saying, Max? You think this has something to do with Nathan being expelled?
Evet tabii ki.
It's complicated. I don't want to drag you into this, okay? Not yet, anyway.
Boynum nasıl ağrıyor biliyor musun?
I'm getting scared now. But people here are still sneaking out tonight.
What? Like who?
Victoria.
Victoria bounced out of here earlier, and now you, Sherlock?
<laughs> Sherlock.
Not me. I need a break from today. Get some sleep too, Dana. I'll see you later.
<laughs> Neyse, Victoria'nın dışarı çıktığını biliyoruz. Demek ki Victoria ile kesin karşılaşacağız. O da şeye girdiğimizde, okula girdiğimizde. Etraf incelemeyi seviyorum ya valla. Çok küçük detaylar var. Herkes Kate ile ilgili bir şeyler yazmış. Kız yurdundan ayrıl. Dın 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 dın. Hava bugün serin bu arada. Oyundan bahsetmiyorum, İstanbul'da. Normalde deli gibi sıcak olur.
So Chloe is waiting for me in front of the main hall.
Serinledi. Ana koridor. Peki. Banka niye oturacaksın ya? Dur bir dakika. Bu kız tam bir emo ya. Oturuyor böyle şey falan yapıyor.
Everywhere I go, I can see how I'm altering history. Oh, the most magical insects. Burn bright.
Aa, çünkü cam kırıldı. Anladım. Güzel ya, güzel böyle detaylar falan eklemeleri.
Principal Wells. Oh, are you serious?
Of.
I'm toast if he sees me.
Nobody can expel me.
Tamam.
Not yet, anyway.
Ama bak bir şeyler söylüyor. Onu dinlemek istiyorum. Zamanı geri alamaz mıyım zaten beni yakalarsa? <laughs> Max.
Today, Blackwell almost lost another student.
That smart son of a bitch has me trapped.
Wish Kate Marsh would just skip town.
Nasıl? Kim?
Now I have to deal with more pissed off entitled parents who want to blame me for their mistakes.
Max niye bu kadar sinsisin? Bu arada bana bakıyor o herif. <laughs>
Cheers.
Peki bir dakika. Chloe. Max. Kampüsün önünde dedi. Kampüsün önüne gidebilmek için bunun dikkatini başka yere çekmem lazım galiba. Deneyelim. Kırık lamba.
Maybe Samuel should fix that lamp.
Buna niye bakıyorsun ki şimdi? Max. Müdür Wells niye bu saatte dışarıda bu arada? Yani kimse niye böyle şeyler sormuyor bana? Sincap! Sincap! Fotoğrafını falan çekeceğim sandım. Niye şey seçenek çıkmıyor ki? Neyse. Daha önce Sincap'ın fotoğrafını çektim gerçi. Totem var orada. Daha önce baktık ona. Nasıl geçeceğim Principal Wells? Ve bakalım. Şimdi etrafımı araştırmam gerekiyor. Önce bir yanına gidip yakalanmayı deneyeceğim. Ya da öyle bir şey. Bu adam buradan kıpırdamaz şimdi, ben size söyleyeyim. Şuradan falan gidebilir miyim acaba? Şöyle uzaktan sneak. Sneak sneak gidebilir miyim? Bak gidebiliyorum.
Miss Caulfield, you have to be stealthier than that. You're not supposed to be outside your dormitory at this hour.
Adam içmiş. Sarhoş.
You know that.
I'm sorry, <laughs> Principal Wells. I'm still tense after I thought Kate was going to jump today.
Bu herif Allah'ım ya.
I just needed some air and space to walk.
No, no explanations. Seeing Kate come up on that roof, then seeing her come down, you saved her ass.
Bak gördünüz mü? Eğer Kate'i kurtarmasaydım demek ki bir sürü şey değişecekti.
Maybe saved Blackwell.
Konuşmalar falan filan.
Now don't get caught. On back inside.
İyi ki geri dönüp kurtarmışım yani.
You earned good dreams.
Tamam.
Great.
So how do I get past him to meet Chloe?
Gerçekten nasıl yapacağım? Tekrar yakalamasını istemem. Bakalım bir şey arayalım öbür taraflarda o zaman. Aman tanrım, puzzle'lar. Puzzle, Blackwell puzzle'ları. Banka oturmama gerek yok. İçeri girebilir miyim tekrar? İçeri giremem. Şu taraflarda falan. Ateş böcekleriyle ilgili bir şey mi var? Yo. Totem falan. Kırık lamba. Ne alaka ya? Lambayı mı kıracağım? Principal well... Ha, kapı. Açabilir miyim? Ha, aç.
Oh, it's unlocked. I hope Samuel isn't around.
Öbür taraf aynen arkadan çıkış var diyecektim. Yok, gidemiyorum. Niye? Çekmecelere bak.
Nuts and bolts. Like my grandpa's garage.
Demişsiniz ki Samuel'la bir önceki bölümde biraz daha konuşsaydın sana ruh hayvanının falan geyik olduğunu söyleyecekti.
Nothing but tools.
O yüzden sürekli geyik görüyormuş Kate. Öyle demişsin. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama özür dilerim.
Nothing here.
İşte. Bana kalsa ben konuşurum da öbür türlü çok uzun oluyor. Bir anlamı yok. Dergiye bak.
Who knew Samuel was so into runway fashion?
Peki, peki Samuel. Okey Samuel. Burada ne var abi? Ben niye buraya geldim? Kız eşyası ne be?
I know Samuel doesn't wear silky scarves. So who does?
<laughs>
Nothing here.
Abi nereye bakıyorsun ya? Max. Kapıyı açamaz mısın? Ben niye buraya geldim? Bunlar askeri kutusu mu? Ne yazıyor orada? Alet kutusu. <laughs> Askeri kutusu. Kapıyı açabilirim. Kız eşyası. Daha önce oynamadığım için bile bilmiyorum. Tamam, o zaman çıkalım tekrar. Bir işe yarayacaksa yani. Bu adam nasıl geçeceğim? La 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 la. Belki fotoğraf falan çekeceğimdir. Müdür Wells.
That smart son of a bitch has me trapped.
Max, stop wandering outside and get back to your dorm.
Now he's got me totally trapped.
10 kere yakalanmak da istemiyorum gerçekten. Ne yapacağım be? Gerçekten anlamadım şu anda ne yapacağım. Max. Bir ses falan mı çıkar? Pencere değil. Buraya giremiyorum değil mi? Buraya giremiyorum. Etrafa mı bakacağım? Fotoğraf mı çekeceğim? Tek yapabildiğim şey o. Zamanı geriye mi alacağım böyle? Uzun bir zaman. Sincap. Merhaba Sincap. Totem.
The Topanga does look pretty scary at night. Please don't destroy me.
Tobango. Tobanga. Tamam. Kırık lambaya 10 kere baktım. 10. 11. defa bakmaya gerek yok. Ateş böcekleri var. Bu adama biraz daha içki versem acaba şey yapar mı?
Abi ben anlamadım. Ben resmen anlamadım şu anda ne yapmam gerektiğini. Chloe. Özür dilerim. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım yani? Şöyle uzaktan sneak gidebilirdim bence. Çok da mantıklı bir şeydi üstelik. Şöyle.
Max, stop wandering outside.
Tamam. Ne yapalım biliyor musunuz? Zaten 20 dakika, 22 dakika falan olmuş. Ben bölümü burada bitireyim. Şu adamı nasıl geçeceğimi öğrendikten sonra size geri dönerim bir sonraki bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Life is Strange bölümünde görüşmek üzere. Chaos Teorisi. Bye bye.